Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkese merhaba. Neredeyiz? Pendik Liman'dayız. Operasyoncu arkadaşımız bize bir dorse söyledi. Bunu Ankara'ya götüreceğiz. Pendik Liman'a geldik. Yine bir halat <laughs> problemiyle karşı karşıyayız.
Abi heyecan.
Şimdi ne yapacağız? Allah'tan burada bizim Fethullah diye arkadaşımız var. Onunla denk geldik. Halatımızı değiştireceğiz. Mühürümüzü taktıracağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Bu iki denk geldi bana. Bizim bir operasyoncu kardeşimiz var. Onun verdiği ikinci görevde ikidir halatlarda problem yaşıyoruz. Allah'tan bunun da basit bir formülü var. İki halatı birbirine bağlayacağız. Kolay bir şekilde.
İnşallah bağlayabilirsek, ip de dayanırsa çok dayanacağını sanmıyorum.
O onu dayandırmayacak galiba Fethullah da.
Bana da öyle geliyor da.
Sen normal teker teker geçirelim diye düşünüyorum ben. Yani
Büyük ihtimalle senin dediğine geleceğiz de.
o oradan geçmeyecek, gör bak.
Burasını kurtardık mı? Öteki tarafa kolay zaten düz ya.
Aynen. Şimdi sistem ne burada? Birini çıkarırken ikisini birbirine bağladık ya uç uça. Birini çıkarırken diğerini de çıkardığımız yere geçirmiş oluyoruz. İşimiz kolaylaşsın diye ama bağladığımız ip biraz sıkıntılı.
Maşallah var.
Şimdi böyle biraz kolay olacak ama ben şurayı açayım dur. Çek kanka. Yavaştan beni de çekiyorsun. Allah'tan yanımda o gün Yalova'daki aldığım halat vardı arkadaşlar. Şu an onu şey yapacağım. Fethullah, senin sökeceğin halatın ben. <laughs> Neyse ben burada bir mola vereyim. Şu halatı bir çözelim, ondan sonra tekrar devam edelim.
Abi sen niye halatını böyle koyuyorsun?
Tekrardan merhaba. Halatın biraz dolaşmıştı. Onu çözdük. Şimdi Fethullah bunu taksın. Havada nasıl soğuk ya. Çek Fethullah. Çek paşam çek. Heh.
Şimdi biz bu halatı almamış olsaydık, o gün Yalova'da başımıza böyle bir şey gelmemiş olsaydı, bu halat yanımızda olmasaydı ne yapacaktık?
Halat bekleyecek.
Halat bekleyecektik.
Ya da buradan bir yerde satan bir yer varsa alacak.
Alacaktık. Biz de para basıyoruz zaten, değil mi? Boş zamanlarımızda Fethullah.
Yani öyle basan insanlar var. <laughs>
<laughs> Basan insanlar var. Da biz onlardan değiliz.
Biz de aynı. Belki bir gün.
Şimdi halatta kopuk yoktu. Biz kontrol ettiğimizde halatta kopuk yoktu değil mi?
Yok, sadece bir kenarda ufak bir şey vardı ama.
Kenarında, yani şunun kenarında şöyle bir şey, yani hatta göstereyim size.
Ya onu da gösterebilirsin. Sen gerek yok.
Kablosunda ya, yani kablosu dediğim şu üzerindeki kaplama var ya, onda bir şey var. Kopmuş gibi. Şöyle göstereyim size. Ya abi öyle bir inceliyorlar ki. Şöyle göstereyim bakın. Şurada. Şurada. Şöyle bir şey var. Bundan dolayı halat değiştiriyoruz. Ya tabii ki herkes görevini yapıyor, yapacak. Burada arkadaşlar sağ olsunlar, durumu izah ettik. Evrakları aradım, evraklar yok. Kolcuya geldim. Kolcuda kardeş senin halatında problem var. Evrağın bizde. Halatını değiştir, ondan sonra mühürünü takalım. Devam et dediler. Efendim? Bu 36. Yeter bu, yeter. Yo yo, yukarıdan dolaşmıyor, bu yeter. He? Aynen, sen çek. Dur. Durumlar böyle anlayacağınız. Şimdi ben buradan Ankara'ya gideceğim nasipse. Bolu'yu geçeceğim. Bolu'da yağmur ve sis var dediler. Bayağı dikkatli ol falan dediler. Yüke de baktım. 21.200, 15'te araba, 36.200. Yani hep bu tonajlarla gidiyoruz. Şimdilik. Elbet. Çek. Çek. Çek çek çek. Tamam. Yani durumlar böyle şimdilik. Biz devam edelim, konuşuruz yine arkadaşlar. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, Bolu'dan inerken dedim video çekecektim. O arada telefonla konuşuyordum. Biraz da uzun konuştuğum için vallahi unuttuk.
Da telefonu şey dedik diye kapattım. Dedim ya kapat, video çekecektim ben, unuttum falan. Son yarım saatlik bir yolum kaldı. Bu arada sizinle biraz dertleşeyim dedim. Şimdi dertleşmek istediğim konuların başında şöyle bir durum var. Ben size sıfırdan itibaren tırcılığa nasıl başladığımı, ne yaptığımı, hangi yollardan geçtiğimi ve ne kadar para kazandığımı anlatacağım diye benim yol hikayem olsun diyerekten bu kanalı açtım. İlk ehliyet alma sürecinden itibaren de çekmeye gayret gösteriyorum. Ehliyetlerimizi aldık, belgelerimizi aldık, iş bulduk, eğitim gördük, yola çıktık falan derken ilk hesabımızı verdik. İlk hesabımızdan sonraki ilk yolumuza da gidiyoruz. Şimdi rahatsız olduğum birkaç husus var. Az önce firmadaki operasyonculardan, yaş olarak da biraz böyle konuşmalarından da yüz yüze tanışma imkanım olmadığı için sürekli telefonda konuştuğumuz için söylüyorum, bu kanıya vardım. Hem yaş olarak hem de biraz karakter olarak oturmuş birine benzettiğim için bizim operasyonculardan birini aradım ve rahatsız olduğum konulardan bahsettim. Bunların en başında tonajlı çalışmak geliyor. Şimdi biz asgari ücret artı yakıt primi artı dorse artı kilometre primi olarak çalıştığımız için ben kilometre yaparsam, yakıt arttırırsam, dorse söküp takarsam maaşımın üzerine ekstra bir gelirim oluyor. Şimdi sadece kilometre ve dorse parasıyla maaşımızın üzerine çok fazla bir gelir ekleyemiyoruz. Ne yapmak gerekiyor? Yakıt arttırmak gerekiyor. Yakıt arttıramadığımız zaman da piyasanın çok çok altında bir paraya çalışmış gibi oluyoruz.
Yakıt arttırmak için ne gerekiyor? Arabayı devirli kullanmak lazım. Yani yoluna göre biraz salmak gerekiyor falan filan, işte bunların ince detayları var. Ama bunların hepsinden ziyade biraz yükünüzün de hafif olması gerekiyor. Çünkü atıyorum arabayı 50 kilometre boyunca salıyorsunuz. 2 birim düşüyor. 2 kilometre bir yokuş çıkıyorsunuz. 4 birim birden çıkıyor. Böyle olunca da insanın tepesinin tası atıyor. Şimdi adalet konusuna biraz değinmek istiyorum. Art niyet aramıyorum. Şimdilik art niyet düşünmüyorum. Muhakkak bir planlamayla, muhakkak bir düzenle, muhakkak bir çalışma prensibiyle devam ediyorlardır. Operasyoncularımızdan bahsediyorum. Yetkililerden bahsediyorum. İzleyenler varsa da izlesinler. Bana da ulaşabilirler. Art niyet düşünmüyorum. Ama çekiciyle 700 kilometre yol gidenler, boş dorseyle 1000 kilometre yol gidenler ya da ne bileyim 6 tonla 800 kilometre yol gidenler 100 litre 200 litre mazotlar arttırıyor. 15 günde 20 günde bir hesapta. Daha biz Bismillah 1 litre bile mazot arttıramadık açıkçası. Nasıl olacak böyle? Yani hiç mi denk gelmiyor? Hep mi tonaj denk geliyor? Hiç mi çekiciyle bir yere gitmek nasip olmuyor? Şimdi cebimi düşünmek zorundayım abi. Ben burada kendi masraflarımı kendim karşılıyorum. Bir sürü ödemelerim var. Üstüne üstlük gece demiyoruz, gündüz demiyoruz, çalışmaya gayret gösteriyoruz. Nereye gönderirlerse tamam diyoruz, okey diyoruz, ağız burun bükmüyoruz. Ama bunun da bir geri dönüşünün olması gerekiyor. Muhakkak izleyeceklerdir, muhakkak birileri ulaştıracaktır bu videoyu da. Şimdi benim videolarımı izleyerek Mars'a gelen, başvuran 4 veya 5 kişi var. Daha gelecek olan da evraklarını tamamlayıp da gelecek olan da bir o kadar insan var. Şimdi abi ben size kazandığımı da kazanmadığımı da, iyi yanlarını da kötü yanlarını da anlatırım.
Gerisi size kalmıştır. Şu anda böyle bir sıkıntının içerisindeyim. İlerleyen zaman bana neyi gösterecek bilmiyorum. Şimdi o operasyoncu arkadaşla konuştum. O da bu işte bir art niyet olmadığını, tamamen bir plana, bir düzene göre çalışıldığını falan filan söyledi. Ben bir ay, iki ay daha bunu böyle denerim, kontrol ederim. Eğer ki hesaplarımda, gelirimde bir artı olmazsa daha farklı şekilde yoluma bakarım. Abi sen de ne değişik bir arkadaş çıktın ya. Vallahi canım burnumda zaten. Şimdi yani hal böyleyken şimdi bakın burada saldık. Saldık. Şu an 110'la falan 100 ile 110 arası bayıra çıkacağım. Yolun yarısında araba gaz isteyecek. Basacağız. Çıkabildiğimiz kadar çıkacağız işte. Bak şu an 90, 90'dan düştü 80'e kadar falan düştü. Şimdi basacağız. Yani dediğim gibi böyle olunca insan rahat araba da süremiyor. Yani kendini yola adapte edemiyorsun. Kafanda habire mazot arttırmanın düşüncesi. Ya abi sonuçta para için çalışıyoruz ya. Vallahi bu konular çözülürse çok iyi olur. Çözülmezse dediğim gibi farklı araçlara, farklı şeylere geçeceğim. Bilmiyorum ya. Şimdi şöyle de bir durum var. Al işte bak 50'ye kadar düştü. Ya arkamda 24 ton yük var ya. 15'te arabanın ağırlığı 39 tonla gidiyorum abi. Olmaz ki. 39 tonla yol gidiyoruz. Bayır çıkıyoruz. Neyse. Şimdi samimi olduğum arkadaşlarım var. Her gün konuşuyoruz. Şu kadar yükle şu kadar kilometre yaptım diyor falan filan. Adamlar 100 litre, 150 litre, 200 litre yakıt arttırıyorlar. İlk 15 günde kendilerine ek gelir elde ediyorlar yani.
Biz de böyle habire ucu ucuna denk geldiğimiz zaman insanın canı kusura bakmayın. Telefon geldi de. Sanki haberi varmış gibi tam onun üzerine arkadaş aradı. Ne yaptın, ne ettin, yakıt durumun ne, kaça düştü falan diye. Arayayım seni dedim. Videoyu ben burada bitireyim. Zaten 20 dakikalık bir yolum kaldı. Ankara Lojistik Üssü'ne gidiyorum. Orada bugün değil de yarın belki bir boşaltma yaparım. Ondan sonra nereye gidersek bakacağız işte. Arkadaşlar durumlar böyle biraz can sıkıcı şeyler var. Sorunlar var. Çözeriz inşallah ya. Daha yeni yeni belki de adapte olmaya çalışıyoruz. Ama dur bakalım. Haberleşiriz yine. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sorularınız falan olursa da mesaj olarak yazın. Videomu da beğenin. Size zahmet. Abone olmadıysanız da abone olun. Eğer bu videoyu izliyorsanız zaten bu işlere merakınız vardır demektir. Biz de kendi yolumuzu çekiyoruz böylece. Sizinle beraber ne yaptık, ne ettik anlatmaya çalışıyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşürüz.